Cihaz hakkında kısaca bilgi vereyim. Şimdi Whirlpool cihazı ya da diğer ismiyle Girdap banyosunda neydi? Bir tane motor vardı. Bu motorun ucunda kazanın içerisine doğru olan türbün dediğimiz bir parçası vardı. Bu türbülansı sağlayacak. Çalıştırdığımızda suda bir girdap meydana getirecek. Uç kısımda bakın bir delik var. Orası kazanın tahliye bölgesi. Yani su oradan tahliye ediliyor. Şuradan vanayı açıldığında boşaltılıyor. Daha sonra kazanın temizliği yapılıp bir sonraki hasta için yeniden dolum yapılabiliyor. Üzerinde bunun dışında aslında son derece kolay bir, e, kullanması kolay bir e, şey, cihaz. Burada açma kapama düğmesi var. Prize fişi taktık. Sonrasında bastığımızda şimdi burada şuna dikkat edin. E, türbüne yakın olan kısımda girdap en fazla oluşuyor. Uzak olan kısımda daha az oluşuyor. Dolayısıyla uygulama yapacağımız hastanın özellikleri burada ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Hastanın ağrısı çok fazla, hassasiyeti çok fazla.
Ya da ameliyat sonrası.
Ee, ama yine de atıyorum bir ölü deriden e, temizlemek istiyoruz, e, rahatlamasını istiyoruz. Ne yapıyoruz? En uzak bölgeye yerleştiriyoruz. Yani burada mesela tabureyi buraya koydum. Birazdan uygulama yaptığımız zaman hastanın mesela elini buradan itibaren daldırmasını istiyorum. Tamam mı? Ama böyle bir sorunu yoksa hastayı buraya da oturtabilirim. Türbülansa yakın olan kısımda da yine uygulama yapmasını isteyebiliriz. Gelelim uygulamasına arkadaşlar. Suyumuzu hazırladık. Şimdi sıcak bir uygulama yapacağız. Hastamız diyelim ki e, fleksör tendon tamiri geçirmiş bir el hastası olsun. Dikişleri alınmış, ondan sonra yarası kapanmış, skar dokusu var. Eklemlerinde işte bir hareket kısıtlılığı var ve biz bu hastaya e, manuel terapi yapacağız, masaj yapacağız, sonrasında egzersiz yapacağız. Hastamız dedik fleksör tendon kesisi tamiri yapılmış bir hasta, e, dikişleri alınmış, skar dokusu var, eklem hareket açıklığı limitli ve biz bu hastaya e, masaj yapacağız, sonrasında egzersiz yapacağız. Öncesinde tedaviye hazırlık amaçlı bir Whirlpool uygulaması yapacağız. Şurası bakın kenarlar e, keskin olduğu için arkadaşlar hasta uzun süreli elini daldıracak. Hani baskı oluşturmasın, bir e, ekstra bir sinir sıkışmasına yol açmayalım diye şuraya ben havlumu yerleştiriyorum.
Evet, çıkmaz.
Elif böyle rahat değilsen alt basamağa da oturabilirsin. Çevirip içine daldırman gerekiyor.
Şimdi böyle dik mi tutacağım hocam? Ona göre bakayım.
Bu sefer evet şey yapabilir.
Sadece şöyle. Yok, rahatım böyle iyi bence. Alçak olursa şey olmaz mı? Uzun olur mu?
Yok, bir deneyelim öyle. Bir deneyelim. Şöyle.
Dikkat et. Yok yok, şu alttaki basın.
Ay hocam çok aşağıda oldu. <laughs> Leğende çamaşır yıkayacak gibi oldum şu an.
Evet. Aynen. Ee, burada tabii yine dikkat etmemiz gereken hastanın kesinlikle değil mi? Uygulama alanında herhangi bir e, açık yarası var mı yok mu? Varsa ne yapacağız?
Vazelinle kapatacağız.
Vazeline kapat.
Kontrol ediyoruz değil mi yaranın durumunu? Eğer e, bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorsak üzerine vazelinle kapatıyoruz. Yani buradaki ufak tefek kesikler bir sorun teşkil etmiyor.
Bunlar kedimin şeyleri hocam.
Evet, kedi tırmalamış. E, bir sıkıntı teşkil etmiyor. E, takıları vardı hastamızın. Onları işte çıkarmasını istedik. E, bilgilendiriyoruz. Su çok sıcak bir e, su değil. Zaten kırkın üzerine çok fazla çıkmamaya çalışıyoruz. Hastanın dayanabileceği bir sıcaklık bu. Yerleştiriyor eline. Ben şimdi cihazı açacağım. Girdap e, oluşacak. Bu sizi ürkütmesin. Lütfen elinizi çıkarmayın. E, ve bir süre bunun içerisinde bu şekilde beklemenizi istiyoruz. Başlıyorum. Bu arada şunu da söyleyebiliriz. İçerisinde işte elinizi böyle açıp kapatmaya çalışabilirsiniz.
Hmm.
Hastanın eline mesela bir top verebiliriz. Bunun içerisinde top sıkmasını isteyebiliriz. Yani ne yapıyoruz? Suyun hem mekanik etkisinden faydalanıyoruz, mikromasaj etkisinden faydalanıyoruz. Hem de kaldırma kuvvetinden faydalanıp hastanın rahatlıkla içerisinde değil mi egzersiz yapmasına da olanak tanıyoruz. Şimdi de e, arkadaşlar alt ekstremite için uygulama gösteriyoruz. Yine bakın e, ekstremiteler çıplak. Suyun içerisine daldırdık. E, türbülans için açma düğmesine basıyorum. Biraz açalım bacaklarını. Hangi hastalarda mesela hastamızın şeyi ne olabilir, patolojisi? Bir ayak bileğinde değil mi? Kırık sonrası, alçı sonrası gelebilir. İşte bir kontüzyon dedik ya, hani bir burkulma sonrası ağrı problemi, işte bir ayak bileğinde bir osteoartrit tablosu, bir kireçlenme tablosu olabilir. Yani ayak bileğini, hatta e, suyun seviyesi birazcık daha fazla olursa dize kadar geldiğinde diz problemlerinde bile güvenle kullanabiliriz. Bir süre daha çalıştıralım. Ve aynen bu şekilde ayak bileğini mesela dorsi ve plantar fleksiyon yapabilir suyun içerisindeyken. Zaten hafif bakın kızarmaya başladı bile. Hem suyun sıcaklığının etkisiyle hem de e, Mikromasaj etkisiyle, o girdabın oluşturduğu çarpmanın etkisiyle bir mikromasaj meydana geliyor ve bunlardan dolayı da deride eritem dediğimiz kızarıklık meydana geliyor. Devam edelim.